Ne zaman geliyor tamam? Çarşamba. Götür bak.
Yeni yavrularına bak.
Yok yok kaldı. Bir şey yok oğlum. Telefon anasını satayım. Telefon aldığım adam da kapalı. Yarın açık olabilir. E kamera.
1938 yılında Atatürk'ün emriyle yapılmış bir baraj.
Niçin yapılmış bu baraj?
Ovanın sulamasını sağlamak amacıyla.
Yani uzunca yıllardan beri hizmet veriyor, değil mi?
Tabii ki kaç yıldır hizmet veriyor.
Yani Bursa'daki meyve ve sebzenin kaliteli olmasındaki faktörlerden bir tanesi.
Tabii ki Uludağ'dan gelen su burada birikiyor ve tüm ovayı suluyor. Uludağ'dan gelen aşırı sel zamanlarında gölün dibi toprakla doldu ve su tutma kapasitesi azaldı.
Evet.
Nereden baksanız 80 yıllık bir bent olması dolayısıyla bayağı az su tutmaya başladı ve yaz aylarında ova biraz susuz kalma ihtimaliyle karşı karşıya.
Evet. Derinlik olarak ne kadar?
1 metre ile 2-3 metre arasında değişiyor. Önceden daha derinde.
Yani 3 kat kaç katıydı?
3 katı diyebilirim.
Daha mı derindi?
Evet, daha derinde.
Yani bu da içerideki su miktarını azalttı mı?
Evet, bayağı üçte bir oranında su var şu anda gölde.
Neden?
Ya önceden hiç boşalmıyordu.
Evet.
Tamamen suyu oluyordu. Şu anda bitme seviyesine geliyor ve bir ay susuz bıraktı geçen sene.
Estağfurullah. Yani ne yapılması gerekir bununla ilgili?
Gölün ya büyütülmesi ya da altındaki toprağın alınması gerekiyor.